Demokles'in kılıcı. Bu sözü siyasetçiler çok kullanır. Zaman zaman makam mevki sahibi insanlar da kullanır. Çoğumuz duyduğumuzda az çok bu sözün anlamını çıkarıyoruz ama tam olarak nereden geldiğini ve hangi anlamlara geldiğini yeterince bildiğimizi düşünmüyorum. Rivayet olunur ki Kral Dionysos, ki Dionysos'un kral olduğuna dair aslında çok fazla bir bilgi de yok. Kral olmasından çok onun bir şarap tanrısı olduğu, içki tanrısı, üzüm tanrısı olduğu kaynaklarda daha çok yer alıyor. Hatta Aydın Sultanhisar Nisa antik kentinde de yaşadığı da söyleniyor. Bu tanrı Kartacalılarla yaptığı bir savaş sonucunda Sirakuza'ya kral olur. Dionysos kraldır ve onun yardımcılarından bir tanesinin adı da Demokles'tir. Denilir ki Dionysos aslında çok adaletli birisiydi. Hatta adaletini insanlara, yönettiği insanlara göstermek için daima yanında bir kılıç taşırdı. Bununla birlikte biraz da acımasız olduğu söyleniyor. Yani şiddete de zaman zaman başvurduğu rivayetler arasında. Peki Demokles'in kılıcı nedir? Demokles'in kılıcı şudur. Dionysos'un yanındaki yardımcısı Demokles sürekli kralı, yani Dionysos'u krallığın iyi olduğu, güzel olduğu, işte bundan dünyada bundan daha güzel bir mevki olmayacağı yönünde sürekli ona bir takım cümleler kuruyor ve onun için krallıkta geçen sıkıntılı zamanları daha hafif geçmesini sağlamaya çalışıyor. Yani diyebiliriz ki aslında Demokles bir anlamda Dionysos'u rahatlatan konuşmalar yapıyor. Ama bu arada Dionysos şunu fark ediyor. Demokles gerçekten de krallığa da özeniyor. Yani beğeniyor aslında, bir imkanı olsa bir kral, kendisi de bir kral olmak ister. Kral Dionysos, Demokles'in bu sürekli ne diyelim tırnak içinde pohpohlamaları karşısında dayanamıyor. Bir gün akşam yemekte Demokles'i çağırıyor ve diyor ki Demokles diyor, sen diyor krallığı en iyi makam olarak görüyorsun değil mi diyor. Tabii diyor kralım diyor, bundan daha dünyada güzel bir şey düşünemiyorum diyor. Seni yarın diyor kral yapıyorum diyor. Yarın şu gördüğün koltuğa sen oturacaksın ve ülkeyi akşama kadar istediğin gibi yöneteceksin. Her şey sana serbest. Çünkü sen kralsın. Bir günlük. Sabahleyin gel koltuğa otur. Akşam bu vakte kadar o koltukta krallık yapacaksın diyor. Demokles tabii diyor ve çok seviniyor. Yemekten sonra gidiyor. Ertesi gün sabah geliyor.
Koltuğuna oturuyor. Fakat Dionysos şöyle bir şey yapıyor gece. Adamlarına emir veriyor. Diyor ki şu kılıcımı diyor koltuğun tam üstünden bir at kuyruğu kılı ile bağlayacaksınız. Tam koltuğun üstünde kim oturuyorsa ucu tam onun kafasına denk gelecek diyor yukarıda. Düşerse doğrudan kafasına saplanacak. Bu şekilde yapıyorlar. Demokles geliyor ertesi gün koltuğa oturuyor. Etrafına şöyle bir bakınca kılıcı görüyor. Bu nedir diye soruyor. O işte Dionysos'un yanında gezdirdiği kılıcı diyor. Bu adaleti temsil eder ve orada duruyor. Yanlış yaparsan diyor düşer diyor. Demokles tabii akşama kadar gözünü kılıçtan ayıramıyor. Hatta yerinden de kalkamıyor. Çünkü diyorlar ki etrafındakiler, aman kralım çok fazla hareket etmeyin. Ola ki hareket ettiğiniz an kılıç düşebilir. Gerisi size kalmış. Demokles akşama kadar işte o güne kadar Dionysos'ta gördüğü bir takım işte günlük emirleri vesaireleri veriyor ama koltukta da gerçekten günün sonuna kadar söz yerinde ise ecel terleri döküyor. Akşam süresi bittiğinde derin bir nefes alarak koltuktan kalkıyor. Oh be diyor, dünya varmış diyor. Dionysos gene akşam bunu yemeğe çağırıyor. Demokles diyor, bugün diyor krallık yaptın diyor. Nasıldı diyor, krallık güzel miydi diyor. Krallık çok güzeldi de demiş kralım. Yalnız kılıç Demokles'in değildi demiş. Şimdi bugün siyasetçilerin ya da idarecilerin, yöneticilerin zorlandıkları zamanda kullandıkları başımızın üstünde bir Demokles kılıcı var ya da Demokles'in kılıcı başımızın üzerinde sallanıyor sözü buradan geliyor. Anlamı ise aslında dışarıdan görülen makamların, mevkilerin dışarıdan göründüğü kadar rahat olmadığı, görünmeyen kısmında gerçekten insanın bazen hayatını feda etmekle burun buruna geldiği, yani çok fazla ve ağır sorumlulukları, sıkıntıları olduğunu ifade etmek için bu kullanılır. Onun için özellikle siyasetçiler, işte biz işimizi yapıyoruz ama her zaman da başımızın üstünde Demokles'in kılıcı var, onu hep hissederiz derler. Yani koltukta oturmayan insanların dışarıdan çok iyi, çok güzel gördükleri şeylerin aslında onların göremediğinin dışında çok fazla büyük sıkıntıları olduğunu ifade etmek için bu deyim ya da kalıp söz kullanılır.
Şahin Yıldırım YouTube kanalından bu haftada bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Varsa sizin de bildikleriniz bu deyimlerle ilgili hikayeler, onları lütfen videonun altına yazınız. Başka görüşleriniz de varsa lütfen oraya not ediniz. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.